Timsah eti arkadaşlar bunlar. Ah, tadını da hiç beğenmedim. Şunlardan bir tane alıp gezeyim mi kafama takıp? Kolalar buzun içerisinde bir sağa bir sola dönüp duruyor. Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda Phuket'te Old Town'dayız. Bakalım burada neler var neler yok hep beraber görelim. Şöyle size etrafı da göstereyim. Şimdi ufak ufak ilerliyorum. Aşırı bir kalabalık var. İçeride neler var neler yok bilmiyorum. Şimdi ben de sizinle beraber göreceğim. Yani yolda olduğumuz için üzerimize çok fazla giyecek bir şeyler almıyoruz. Çünkü yük oluyor. Azla idare etmeye çalışıyoruz. Bakın hemen girişte bu şekilde böyle. Bunlar ne bilmiyorum ama kuru yemiş tarzı bir şeyler, meyveler var karışık. Burada da detayları yazmışlar zaten. Hello, Savadika. Ha, burası böyle nasıl? Mısır çarşısı mı diyeyim? Bit pazarı mı diyeyim? Pazarlar bu şekilde oluyor genelde. Ama buranın biraz daha konsept farklı gözüküyor yani. Bakın burada da bileklikler vesaire yapıp satan bir ablamız var. Şunlardan bir tane alıp gezeyim mi kafama takıp? <laughs> Bunlar neymiş ya? Aa, kalem. Kalem bunlar. Ne güzel kalemler. Değişik değişik. Ne kadar onlar? 5 tanesi 600 mü? 5 tanesi 600 baht. Bakın burada omlet gibi bir şey yapmış.
Japanese pizza.
Aa, bilmiyorum, insanlar bayağı alıyor.
You know crocodile?
Coca-Cola. Bilmiyorum. Şunlar karides. Karides. Bu neyi bilmiyorum. Burada yazıyor mu? Tikbet. Aa, timsah eti mi? Timsah eti galiba. Buraya ejderha koymuşlar ama. Aa, okey. Okey bro. Aa, timsah eti arkadaşlar bunlar. Timsah eti, onlar karides. Vallahi denemedim hiç timsah eti de. Bunlar da şeker. Böyle jelibon tarzında. Burada karpuz suyu yapıp satıyorlarmış ama karpuzları bitmiş galiba. Bayağı poşete doldurmuşlar kabuklarını. Burada mısır 79 baht. Gayet lezzetli oluyor bunlar.
Soğan kızartmasıydı onlarda. 20 bahta yaprağın arasında bir şeyler satıyor ablalar da.
Is it from fish?
Name?
This is we call it Thai like homok, but this is made from fish, like a meat of fish, mixed together with some curry, and we steam with this one, steam and put some like flavor.
What is... Ha. Çok çok anlamadım ama körili bir şey.
A little bit spicy.
Biraz acı, körili bir şeymiş arkadaşlar. Yani 20 baht. 50 bahtı da var ama yumurtalı falan herhalde, biraz daha karışık o. Bunlar da böyle bakın mantı gibi, içerisinde etli olanlar var, tavuklu olanlar var artık, domuzlu olanlar var. Acı yanında sos ona göre katıyorsunuz. Tanesi 10 baht genel olarak bunlarda. 15 bahtı da varmış orada ama bitmiş. Bu da böyle bir şey. Thank you bro. Thank you.
Taste only little.
Test? Little test.
Taste.
İçinde şey var mı? The pork, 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 pork.
No, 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 no.
No pork.
No use it.
Yes, okay. Birazcık deneyeceğim.
Fish, fish.
Domuz var mı diye sordum içinde ama yokmuş.
Spicy only. Oh.
Spicy?
Why?
Biraz acı. Good. Good, good. No, thank you.
Take more หรือเปล่า
Thank you. Me no spicy. Yeah. Oo, çok acı. Ah, tadını da hiç beğenmedim arkadaşlar. <coughs> Bayağı acıymış ama böyle kremamsı bir şey, acı. Köri var içinde evet. Ama neyle yapıldığını anlamadım.
เออใช่
<coughs> Bayağı acıymış.
This is we call babin, which is a Thai dessert, traditional Thai dessert, famous.
Fame?
Famous.
Ha, ünlüymüş bir şey burada ama.
This one, Thai dessert.
Okey.
It's very famous. It's very nice.
7 parça. Sugar? Sweet?
Coconut,
Coconut? Ha, aa, okey.
taro, banana.
Aa, coconutlı ve muzlu. Bir şey daha vardı, o yeşil olan meyvenin adını bilmiyorum işte. Bu name? Name?
Coconut.
No, no. Coconut, okey. Bu name?
Same coconut, but this is we call a Thai coconut pancake.
O da mı Aa, o da o zaman coconut'ın yeşil hali.
I buy, you see.
Okey. Okey, tamam, o benim zannettiğim meyve değilmiş. O da coconut'ın yeşil hali yani. Kurumamış hali. Bu da kaç?
Oh yeah, specialty.
7 tanesi 40, 9 tanesi 50 Tayland bahtıymış. İnsanlar da alıyor burada, bilmiyorum. Güzel demek ki.
อร่อยทุกรสครับ
Kokonatlı olan böreği de deneyeceğim. Bir tane one. Okey. Bakayım nasıl. Good. Yeah, good.
About you, for you.
Okay. İkimiz için aldım dedi. Bu şey hamuru, kokonatlı hamur kızartıyor. İçinde böyle biraz kokonat parçaları da var. Gayet güzel, lezzetli ya. Az önceki acı şeyin üstüne iyi geldi. Çünkü ağzım yanıyordu. Kolalar buzun içerisinde bir sağa bir sola dönüp duruyor. <laughs> Okay bro, thank you. Böyle bir sağa bir sola dönüp duruyor. Sonra bunları şişelere dolduruyorlar. Burada arkadaşım almış, bana az önce verdi. Teşekkür ediyorum. Böyle buz da katıyorlar içerisine. Kola buz gibi olmuş oluyor. Bunu da içiyorsunuz. Buz <laughs> dolaba da katılabilir de bilmiyorum niye böyle bir sebebini. Bunu bir öğreneyim ya ben sebebini. Niye böyle yapıyorlar? Ona göre size tam anlatayım. Öğrendim de tamamen dikkat çekmek için ticari mantıkta yapıldığını söyledi arkadaşım burada. Pazarlama stratejisi diyelim. Bu şekilde daha çok satılıyormuş. Abi burada yeşil otobüs mü artık, minibüs mü neyse. Bunu tuvalet yapmışlar. Bu arkadaşlar da burada tuvalete gelmiş. Biz de bunları arıyoruz. Neredeler bir saattir diye. <laughs> Tuvalete bak. Tuvalete bak kocaman. Kocaman araba, tuvalet araba. Güzel ama. Lan burası kız tuvaletiymiş oğlum. Beni kız tuvaletine götürecekti, dur. Erkek nerede? Ha burada bak, erkekler tuvaleti de burasıymış. Okey. Ne güzel tuvalet. Tam bu. Buraya mı yapıyoruz? Yok abi bura değildir. Bir dakika. Bura açılmıyor. Oğlum buraya değildir ya. Buraya mı? Şu Emir'e sormam lazım. Burası mı acaba? Burası. Bu nasıl tuvalet be? Böyle bir tuvalet işte arkadaşlar. Ben <laughs> geçemiyorum. Burada kapatayım ben. Bence de burada kapatayım. Gerisini görmeyin. Arkadaşlar burası da Tanakan'mış. Tanakan. Okey. Bankaymış. Bizim oradaki bir Ziraat Bankası genelde bu tarz, buna benzer tasarımlar yapabiliyor merkezlere genelde herhalde ya. Karşıda da acayip bir Vicks kokusu geliyor. Böyle mentollü Vicks kokusu geliyor. Burada böyle ayak masajı yapıyorlar arkadaşlar. Yani hiç savadika Çocuğa da yapıyorlar bak. Hiç şey yapmadım. Yaptırmadım. Bilmiyorum yani, biraz da böyle tuhaf hissederdim herhalde ya. Burada böyle masaj yaptırsam. Bilmiyorum. Yolun ortasında durup ayaklarını çıkartıp böyle ben biraz tuhaf hissedebilirdim ya. Yani yalan söylemeyeyim şimdi. Hiç yaptırmadım ama belki de ondan dolayı yaptırmıyorumdur. Yani tuhaf hissederim abi. Niye hissetmeyeyim? Orada oturup ayaklarını birinin masaj yaptırmak. Ama burada da masaj kültürü var yani. Burada böyle yaygınlaşmış bir şey. İnsanlar yaptırıyor. Ama çok iyi olduğunu söylüyorlar yaptıranlar. Bilmiyorum. Bak soralım isterseniz. Burada masaj good.
Foot massage.
Ayak masaj good.
Yes. Ayak, ayak. You want?
No. How much?
200 baht, 1 hour.
Ayak.
200 bahta sadece ayak, şey bacak yok.
Sadece ayak mı?
Sadece ayak var. Bir saati
Sadece ayak.
Bu, di, bu, buraya,
yok.
Okay.
buraya.
Aa, dizden aşağıymış işte oğlum.
Ah,
Bizden aşağı.
Baldır yani. Baldır var.
Baldır. Aynen.
200 baht.
200 baht, 200 US.
200 baht bir saat.
Okay, good. Başka yerlerde ben gördüm ama full full full
1 hour, 1 hour.
Full body
full body.
Full body
250 baht.
Yes.
250.
250 baht.
Three, three. Iki use elli baht.
50.
Ha, 250 baht. 250 bahta falan. Here big money, yes?
No,
No?
not
And local
Not expensive. Local massage salon is more cheap.
same, little, little, yeah, little.
little money. Aynen. Burada bir tık daha böyle şey yani burada genelde biraz daha fazla turist çektiği için öyle bak.
To Kuwait, 1 hour.
Yeah.
Mesela dizden aşağıya 200 bahta yapıyorlar burada.
How much?
Ama lokal yerlerde yani çoğu yerde full 250 bahta yapıyorlar.
1 hour,
Bir saat boyunca masaj yapıyorlar.
10 KD,
Bence gayet iyi bir şey.
10?
Bir gün yaptıracağım ama o gün bugün değil.
1,000, 1,000 to 2,000
1200.
dollar.
100 dolar.
Yeah, 1 hour.
Şimdi kendin çalıştığı otelde şeyde
<laughs> Dur bir dakika, senin sesin gelmiyor bize. Sen böyle vereyim, sen konuşmayı seviyorsun biraz.
şimdi Kuveyt'te çalıştığı otelde diyelim bir saati 100 baht şey 100 dolarmış.
Dollar.
Aa, Kuveyt'te.
Evet, Kuveyt'te.
Yeah.
Güzel.
Too many is customer coming or just too much?
Very good.
Çok fazla müşteri geliyormuş.
Yani şimdi orası Kuveyt.
Tourist or just local people?
Tourism, local, but most of customer are Kuwaiti, local people.
Ha. Diyor ki çoğunlukla şey turistler değil de şey Kuveytliler geliyormuş. For they is not expensive, right? For Ha, onlar için zaten 100 dolar öyle çok büyük bir para değilmiş
For them, not expensive.
Evet.
lokal insanlar için.
Kuveytliler için zaten öyle çok bir şey değil yani.
100 dolar nedir ki? Aynen.
Because Kuwait money is the highest money in the world.
Yeah, $1 how much?
One, no, one Kuwait, $3.5.
Hı. Ya düşünün bir Kuveyt dinarı diyelim 3,5 dolar yapıyormuş. Yani 30 13 Kuveyt dinar 100 dolar.
Yeah.
Yani adamlar bir saatlik masajı aslında 30 Kuveyt dinarını alıyorlar. O yüzden ucuz geliyor onlara.
Çevirmenlik konusunda yardımcı olduğun için çok sağ ol.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Stop recording. Stop recording.
เออฟันสวย
Sen söylesene, you speak English?
Yes, I speak.
Söyle şuna kapatsın.
Close.
Stop recording. Okay.
Aloe vera.
Aloe vera mı?
Aloe vera.
Drink? Drink?
Yeah, aloe vera.
Aloe vera şeyi.
Aa, ne kadar?
Healthy.
Ballısı, limonlusu var. Karışık 60.
Ballı lim.
Sadece şey aloe veralısı 30 bahtmış.
Aa, sadece bu 30 baht. Şunlar karışık 60 baht mı?
Aynen.
Okay, good. Good. Bilmiyor musun?
But I like it.
You know understand.
I know this, but I don't like it.
Beğenmiyor muymuş?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Aa, okay. Okay.
Biliyorum, but so we Uh-huh.
You know like. <laughs> Böyle biraz bana sıfır İngilizceyle konuşman lazım. Yoksa anlamıyorum. Nar suyu, mango suyu, ananas suyu falan satılıyor. Ortalama 45, 79 falan. Savadika, kapunka öyle selamla vereceğiz, geçeceğiz. Burada dürüm satıyorlar. Ufak ufak toplanıyorlar ama böyle bitti sanki. Bittiği saatlere mi denk geldi? Gerçi yaklaşık 1,5-2 saattir buradayız da. Çok video çekemedik bizim. Arkadaşlar kaybolunca onları aramaya koyulduk. Ondan dolayı böyle oldu. Burada da bakın 200 baht falan gömlekler. Ortalama 200 ama bunlar bayağı pahalıymış. 590 da. Neden 590 bilmiyorum. Hello. Neden 590 acaba? 490. Ya bizim oraya kıyasladığımız zaman yine pahalı değil, uygun aslında da. Ama burada gördüğüm ortalama diyeyim ya fiyatlar gene yani 100-200 baht civarlarında fiyatlarda. 100-200 baht civarlarında fiyatlar ortalama gördüğümde. Bu tarz böyle pazar yerlerinde ama burası biraz daha böyle turistik bir yer olduğu için <laughs> galiba fiyat ondan yüksektir diye tahmin ediyorum. Burada bakın böyle çantalar var ama fiyatları. Hello. How much?
เท่าไหร่250 บาท 250.
250 baht. Okay, thank you. 250 baht. Dur. 250. Aa, 250. 250, 250 değil mi?
Friend, all my family in north side.
250. 200, 250, 250 mi?
Aynen.
Ulan öğreniyorum ha. Vallahi öğreniyorum. <laughs> Yavaş yavaş. Öğreneceğiz. Herkes toplanıyor. Toplanıyorlar, gidiyorlar. Abi buraya her gün böyle siz kurup kaldırıyor musunuz? Akşam üzeri kuruluyor.
Sonra geri akşam kaldırılıyor. Bitirdik burayı. Birkaç bir şey de denemiş olduk. Farklı bir şey. Öyle yani. Kruvasan. Güzel. Kokonatlar da var. Kokonat burada 55'miş. Ortalama gerçi 50, 55, 60. O civarlarda seyrediyor fiyatlar ya. Eğer arkadaşlar Old Town Phuket'i de merak ediyorsanız böyle bir yer. Thank you. Arkadaşların arabası var, oraya doğru gidiyoruz. Efendim.
Because here, this is the landmark also here. This landmark of Phuket Town.
Okay. Okay.
So you have to have picture here.
Tamam.
Asra.
Şimdi fotoğraf çekeceğiz. Arkadaşlar burada Papazula diye bir mekan var. Duygulandım. Phuket'te. Vay be. Çok sağlam bir mekan, güzel bir yer. Ve Türk bayrağı var galiba. İşletmecisi Türk. Ben müzik çaldığı için fazla durmak istemedim burada ama galiba bundan bir şey olmaz ya. Adana kebap servis 390 baht. Yani 400 TL'ye falan geliyor. Yine Türkiye ile hemen hemen aynı ya fiyat. Yani ama iyi, gene iyi yani. Fiyat çok çok uçuk değil. Buraya göre biraz pahalı. Bence güzel iş yapan bir işletme ve tebrik ediyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Buraları da görmüş olduk. Sizden ricam lütfen videoyu beğenip yorum yapın. Kanala abone olun. Destekleriniz benim için çok önemli. Elimden geldiğince sık sık içerik üretmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.